Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ateş ve Suyun üçüncü bölümünü e, kodlayacağız. İlk önce dili yapayım arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce dil diye bir değişken oluşturdum arkadaşlar. E, kapağı da görenleriniz olmuştur. Bakın şöyle hava havada, su suda, toprak toprakta, ateşte böyle seviniyor, oynuyor. Şimdi arkadaşlar normalde sadece İngilizce ve Türkçe değil bir de Arapça koyacaktım. Hatta koymuştum, görenleriniz vardır belki. Ama sildim Arapçayı çünkü e, bizim klavyede arkadaşlar Arapça e, tuşlar yok. O yüzden e, kopyala yapıştır da yapamayacağımıza göre buradan yazamıyordum. O yüzden Arapçayı kaldırdım. Şimdi ilk önce hemen dili yapalım. Ay bir dakika, şöyle değil. Hı. Buradan şu oku alıyorum. Bakın dile tıkladığımda tam şöyle dursun. Şunları silelim. Şunun rengini değiştirelim. Şöyle. Ve de oldu mu? Oldu. Şimdi diyorum ki tıklandığında gizle. E, bu kukla tıklandığında e, şuradan bir haber salacak aynen. Dil çık. Allah. Dil çık. Evet, şimdi dil diye değişken oluşturdum. Tabii. Dil çık haberini aldığımda gizle. Aynen. Ve de dil haberini aldığımda da göster. Ee, şimdi şunlara İngilizceye de direkt ekranına şuna ön katmanına git diyeceğim. Bir dakika, şu, şu ne? Evet. Aynen. Aynen çıkıyor. Şimdi diyorum ki arkadaşlar bu kukla tıklandığında dil değişkenini bir kadar değiştir. Bunun aynısından şuna da yolluyorum. Bir dakika. O geldi mi? Ha, gelmemiş. Bir dakika. Şöyle atacağız. Aynen şimdi geldi.
Bir dakika ya, böyle yapmayacağız. Dili bir kadar değiştir değil. İngilizce için I, Türkçe için T diyeceğiz. Hı. Aynen. Şimdi şunlara iki tane kopyala diyelim. Şimdi start, bir dakika. Start. Şu ikinci yazıya da aynı şekilde. Şu değil mi? Aynen. Evet, şuna da aynı şekilde start yazıyorum. Ve şu dil desteğinin dilinin dilin İngilizcesi neydi ya? Bakayım lan, İngilizce dil. Tongu. Allah Allah. Allah Tongu. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Çok bilmiyorum çünkü. Aa, bunlar birleşikmiş ya. Ben de. Hı. Şunu, şunu, şunu çift tıklıyorum uzatmak için. Tamam. Şunu da çift tıklıyorum. Shift ile arkadaşlar. Çift tıklıyorum ne ya, yanlış söyledim. Bir dakika, bunun ortasını bulmam lazım. Heh. Şöyle. Hı. Şimdi şunu en ortaya getirelim. E, yapamadım. Şöyle. Tamam. Şimdi şunu doğru. Aa, bir dakika ya. Bunu neyse. Şöyle. Tamam. Şöyle. Değil. E şimdi şunu şu tarafa doğru çekelim arkadaşlar. Çek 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 çek. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar. Şimdi şunların yerini değiştireyim. Ee, bir tane tıklandığında dil olayından sonra direkt normal şeye geçeceğim. Tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer ise ıı, eşit ise, hatta eşit ise, hatta şunu eğer ise değilse alayım. Daha kolay olur. Daha hızlı yaparız. Eşitse değil T'ye, ay bir dakika, küçük T. Hı. Küçük büyük harfi arkadaşlar algılamıyor bazen, o yüzden. Şimdi kostüm iki. Heh. Şimdi olması lazım. Şu an İngilizce, Türkçe yapsam. Aynen. Şu değişti. Buna daha kodu girmedim. Şuna da aynı kodu atıyorum. Ama buna tam tersi. Kostüm bir, kostüm iki. Hı. Değil mi? Allah, başlaya tıklamayacağım. English dedim. Start tongue oldu. Türkçe dedim. Aynen. Güzel. Şimdi başlaya tıkladığımızda böyle oldu. İlk önce şunu bir kaydedelim. Şunu gösterelim. Bakın şunda mesela e, oyun başladı ya. <laughs> Şöyle bir kod yaptım. Bakın kapak gelişini. Kapağı geliştirince buraya tıklıyorum. Sonra şimdi kaydede basıyorum. Bakın ön katmanına git, göster, durdur tümüm. E, neyse. Şimdi başlaya tıklandığında bakın başlıyor haberini salıyor. Şimdi başlıyor haberi heh, şurada. Saldığında tam tersini yapsın. beş defa tekrarla eksi yirmi. He tamam. Burada da yirmi yirmi. Böyle olmaması lazım ya. Allah Allah. Allah, şu an çok şaşkınım. Neyse. Başlıyor haberini aldığında şimdi logo falan bunlar görünüyor. Hmm, başlıyor. Gizle.
Şimdi bunda var. Kaleye attım. Ateşe attım. Başla butonuna attım. Suya attım. Toprak kardeşimize attım. Havaya attım. Ekrana atmama gerek yok. O zaten gizli. Zemine at. Gerçi bunlara niye attım ki? Onlar görünecek. Şunu attım. Bunu attım. Bunu attım. Bunu atmama gerek yok. Bunu attım. Şunlardan geri alacağım. Başlıyor da bunlar görünmesi lazım. Evet. Zemini arkadaşlar değiştirdim çünkü ilk yaptığımı hiç beğenmedim. E, ilk başta öyle bir şey aklıma geldi. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyor da bunlar. Başlıyor da göster. Hı. Ateş. Su. Toprak. Hava. Bir dakika ya. Bunlara tıklandığında göster koymam lazım. Oy, çok işimiz var arkadaşlar bu oyunda. Daha en başlarda bu kadar uğraşıyoruz. Bakalım kaç dakika geçmiş. Püh, on dakika. Zaman geçip gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu gösterecek, bu gösterecek. Ateş değil. Allah, direkt şunu al. Başla butonu gösterecek. Ekran değil. Ee, bir dakika, şu gösterecek değil mi? Ha, bir dakika, onu koymadık. Dil desteği. Ha, bu kadar. Değil mi? Aynen. Bakın mesela normal oynuyorum. He, benim adım English. Ben English'im. O zaman English'e tıklayayım. Evet, start. Aa, oldu valla. Şunların konumları yanlış tabi. Düzeltirim onu. Şöyle, tamam. Kardeşlerimiz. İkisini arkadaşlar ikinci bölümde, şunları da birinci bölümde çizmiştim. Hatırlıyorsanız. Şimdi kaydet diyorum. Bu arada e, paylaşımdan çektim arkadaşlar. Eee, düşüneyim biraz. Ee, ilk önce biz hangisini şey yapalım? Toprağı hareketlendirelim biz. Başlıyor orada bu. Tam görünmesin. Yine gizlensin bu. Ateş. Su da gizlensin. Ya da su gizlenmesin arkadaşlar. Su gizlenmesin, hava gizlensin.
Şu an değişik bir şey yapıyorum. Evet, toprak biz olacağız. Şimdi bunların büyüklükleri yüz. Ama biz böyle oynamıyoruz. Yoksa yol çok kısa olur arkadaşlar. Sizin de dediğiniz gibi. Buna elli diyorum. Bakın. Güzel. Şu suya da elli diyorum. Hatta hepsine elli diyeceğim. Ateşe de elli diyeyim. Havaya da. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, şuradan en bir karakter diyelim ki e, konuşma balonu. Konuşma balonu. Şuradan şöyle. Şöyle. Evet. Uf, yorucu iş arkadaşlar Scratch. Gerçekten. Evet. Şimdi ee, ne desin? Bir dakika, şu şurada olsun. Birazdan zemini koyacağım arkadaşlar artıdan. Ee, desin ki şunu siyah yapalım. Ee, suyu kurtarmam lazım. Su oldu ya. Böyle olması gerekiyor. Suyu heh, kurtarmam lazım. Bana yardım eder misin? Aha, ne oldu? Herhalde yazı. Bir dakika, nerede kalmıştım ya? Unuttum. Yardım. Böyle en sona gidelim. Heh. Eder misin? Bir dakika. Hiçbir şey de gözükmüyor ya. Nerede olduğumu göremiyorum. Bana ya. Heh. Bana yardım eder misin? Heh, şöyle. Soru işareti.
Birazcık daha küçültelim şunu. Evet, şöyle. Şuradan Enter'a basıyorum, alta iniyor. Evet. Şimdi bunun İngilizcesini çevirmekte bir zor arkadaşlar. Resmi farklı kaydet dersem P N G olarak iniyor. Allah Allah. Değişik. Ya bunu kopyalayamıyor muyum ya? Ya. Bunu arkadaşlar Scratch'in sayfasından kopyala yapıştır yapamıyoruz. Ben hemen şunun İngilizcesine bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, ee, yaptım, böyle anlamı var. Şuradan çıkalım hemen. F on bire basınca şey oluyor. Bakın iki. Şimdi bunun şunu koyalım, bayağı yorucu bir iş. Allah iş. Başlıyor haberini sanınca göster. Bir saniye bekle ve e, söyle haberini salsın. Söyle bir. Hı. Şimdi diyorum ki tıklandığında gizle. Söyle bir haberini aldığımda nerede? Şurada. Göster. Evet, şimdi hmm, nerede? Heh. Şimdi şuradakini alıyorum. Dil T ise kostüm bir değil mi? Aynen. Aynı şey. Start. Bir saniye etti. Tamam, İngilizceydi. Şimdi Türkçe yapıyorum. Bakalım aynı şey mi olacak? Tamam, güzel. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi başla diyeyim. Sen konuşacaksın, evet. Diyorum ki arkadaşlar zemine. Hı. E çok sıkılmayın diye buraları keserim, belki bitmiş halini gösteririm. Şunu şuraya koyalım. Evet. Evet, yaptık. Tabi e, hareket etme olayını bugün yapmayacağım arkadaşlar. Belki yaparım, bilmiyorum ama basit yaparım. E, daha sonraki bölümlerde buna ivmeli zıpma, zıplama ekleyeceğim arkadaşlar. Şuna bir diyelim. Zemin bir.
Tamam. Şimdi söyle haberini sal. Sonra yine bir saniye bekle. Ee, ve hmm, nasıl desem hareket haberini salsın. Şimdilik hareket hatta. Şimdilik hareket. Çünkü devam e, yani bunu değiştireceğim için böyle bir hareket haberi saldı. Hareketten vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü yani e, taslak bile yapsak e, bu arada şunu kaldırabilirim. Taslak bile yapsak arkadaşlar sonra zaten değiştireceğimiz için bu gereksiz bir şey olur. Şuradan hemen evet paylaş diyelim. Bakın Türkçe, bakın altta da İngilizce var arkadaşlar. Stay on, yani takipte kal, evde kal diye. Bunlar arkadaşlar birleşik e, çevirdiğinizde bir şey olmuyor. Ben ne yaptım? Bunları ilk ayırdım, sonra birleştirdim yani. E, o yirmi dokuz kişi görmüş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim her hepinize, görenlere. Bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu. Bu da e, benim sizler için yaptığım bir projem. Eğer Scratch sayfanızda e, buraya size eklememi istiyorsanız yapabilirsiniz. Şu sesi kısayım arkadaşlar. Bakın ilk ekran geliyor, sonra bak. Bakın bunlar benim takipçilerimden arkadaşlar. Değiştir diyerek bunları değiştirebiliyorum. Bakın böyle hepsi var. Şuradan şimdi kaydet demiyorum. Proje sayfasına bak diyorum. Şöyle göster. Şimdi kaydet. Arkadaşlar bunu mesela nasıl yaptım diye sorarsanız bakın en üstte bir katman var. Bakın bunu şöyle seçiyorsunuz. Bakın e, top kısmına bunu, bakın böyle değil yani, böyle top kısmına bunu seçiyorsunuz. Buraya da böyle sanki bir güneş yansıyor gibi oluyor. Sonra böyle yaptım. Bakın şunu herkes biliyor zaten. Böyle yaptım. Evet. Ee, videomu izlediğiniz için e, hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.